Arkadaşlar hepinize merhaba. Ehliyet sınavına girmeden önce son kez görmeniz adına sizler için kırk tane e, önemli notlar oluşturdum arkadaşlarım. Hatta bazı önemli kelimeleri de daire içerisine aldım ki sınavda karşınıza çıktığında e, hemen nokta atış olarak cevabı bulabilmeniz adına. Şimdi arkadaşlarım sınava girmeden önce kanalımdaki diğer soruları da mutlaka çözün. O şekilde sınava girin. E, mümkün mertebede sınavda benzer ya da birebir soru yakalarsınız diyorum. Hazırsanız hadi başlayalım. Tepe üstüne yakın yerde veya dönemeçte arızalanan aracın ön ve arkasına konulacak yansıtıcı diğer sürücüler tarafından normal hava şartlarında en az kaç metre mesafeden görülmelidir diye bir sorumuz geldiği zaman yüz elli metre mesafeden görülmelidir şıkkını işaretleyeceğiz arkadaşlarım ve ikinci sorumuzdayız. Sıkıştırılmış yakıt hava karışımının buji ile ateşlenmesi sonucu çalışan motor hangisidir? Hangisidir arkadaşlar? Benzinli motordur diyoruz ve üçüncü sorumuza geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi trafik kazalarının ülke ekonomisine verdiği zararlardan, dikkat edin, biri değildir? Ülke ekonomisine verdiği zararlardan biri değildir. Hangisi değildir? Trafik suçlarına uygulanan cezaların arttırılması demiş arkadaşlar. Trafik suçlarına uygulanan cezaların arttırılması ülke ekonomisine verdiği zararlardan biri değildir şıkkını işaretleyeceğiz. Şok pozisyonunda hastanın ayaklarının yukarıya kaldırılmasının amacı nedir diye bir soru geldiğinde de beyne yeterince kan gitmesini sağlamak şıkkını işaretleyeceğiz. Aracın periyodik bakımı yapılırken aşağıdakilerden hangisinin değiştirilmemesi araç motorunun çalışmasını olumsuz etkiler? Arkadaşlarım böyle bir soru geldiği zaman da yakıt filtresinin şıkkını işaretliyoruz. Trafik kazasına karışan sürücü yaralanmamış ise hangisini yapmak zorundadır? Hangisini yapmak zorundadır? Tabii ki ışıklı işaret veya yansıtıcı cihazları koymak zorundadır arkadaşlarım. Aşağıdakilerden hangisi kazalardaki ölümler ve sakat kalmaların en büyük nedenlerindendir diye bir sorumuz geldiğinde de ilk yardımın zamanında ve tekniğine uygun yapılmaması şıkkını işaretliyoruz. Aşağıdakilerden hangisi tehlikeli viraj yön levhasıdır? Bu tarz sorular ehliyet sınavında çokça sorulur arkadaşlarım. Böyle bir soru geldiğinde de tehlikeli viraj yön levhasını işaretliyoruz.
Dokuzdayız. Akaryakıt istasyonundan yola çıkmak isteyen şekildeki iki numaralı araç sürücüsü ne yapmalıdır? iki numaralı araç sürücüsü ne yapmalıdır diyor arkadaşlar. Akaryakıt istasyonundan yola çıkmak isteyen sürücü ne yapmalıdır? Tabii ki bir numaralı aracın geçmesini beklemelidir şıkkını işaretliyoruz. Ondayız. Sorumuzu biraz büyüttük. Aşağıdakilerden hangisi kişinin hem kendisi hem de akan trafikte diğer sürücüler için yapacağı riskli davranışlara örnek olarak değerlendirilemez denildiğinde şıkkımız emniyet kemeri takmak olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi Karayolları Genel Müdürlüğü'nün görev ve yetkilerindendir? Arkadaşlarım bu soruda ehliyet sınavında çokça sorulur. Böyle bir soru karşımıza çıktığı zaman hangi şıkkımızı işaretleyeceğiz? Trafik kazalarının oluş nedenlerine göre verileri hazırlamak ve karayollarında gerekli önleyici teknik tedbirleri almak veya aldırmak şıkkını işaretliyoruz. Şekildeki durumda aşağıdakilerden hangisinin yapılması doğrudur? Şekildeki durumda aşağıdakilerden hangisinin yapılması doğrudur diye sorumuz geldiğinde de bir numaralı aracın sağ şeride girmesi doğrudur şıkkını işaretliyoruz. Aksine bir işaret yoksa şekildeki araç için otoyollarda azami hız sınırı saatte kaç kilometredir? Böyle bir soru geldiğinde de yüz yirmi kilometredir şıkkını işaretliyoruz. on dörtteyiz. Aşağıdakilerden hangisinin yarı oturuş veya oturuş pozisyonunda taşınması sakıncalıdır? Böyle bir soruda da kalça kemiğinde kırık olanlar yarı oturuş veya oturuş pozisyonda taşınması sakıncalıdır olacaktır arkadaşlar. Delici göğüs yaralanmalarında kazazedeye aşağıdaki pozisyonlardan hangisi verilir? Bu tarz sorular ehliyet sınavında çıkar mı? Evet, çıkar. Arkadaşlarım böyle bir soru geldiğinde de şekilde gördüğünüz pozisyon verilir. Sorumuzu biraz büyüttük. Trafikte kırmızı ışıkta beklerken ışık sarıya döner dönmez önündeki araca korna çalan, ışığın yeşile dönmesi için bir saniye bile bekleyemeyen sürücünün bu davranışı için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diye sorumuz geldiğinde bir saniye bile bekleyemiyorsa ne diyoruz? Sabırsız diyoruz arkadaşlar.
Tıbbi yardım istenirken aşağıdakilerden hangisinin bildirilmesi gereksizdir? Hangisinin bildirilmesi gereksiz? Tabii ki yaralıların eğitim durumunun bildirilmesi gereksizdir. Şıkkını işaretliyoruz. Motor bloğundaki su kanallarında paslanma ve kireçlenme olmuşsa aşağıdakilerden hangisi meydana gelebilir? Hangisi meydana gelebilir? Motorun fazla ısınması meydana gelebilir arkadaşlar. on dokuzdayız. Aşağıdaki yakıtlardan hangisini kullanan araçların kapalı otoparkta kabul edilmesi yasaktır? Kapalı otoparka kabul edilmesi yasaktır. Hangi araçların? L P G şıkkını işaretliyoruz arkadaşlar. Kolay bir soru, sınavda çıkarsa aman diyeyim yanlış işaretlemeyin. yirmideyiz. Güvenli bir geçiş yapabilmesi için aşağıdakilerden hangisinin önemi yoktur? Hangisinin önemi yoktur? Tabii ki geçilecek aracın markasının bir önemi yoktur, değil mi? yirmi birdeyiz. Gündüzleri çekilen ve çeken araç arasındaki bağlantının uzunluğu kaç metreyi geçerse üzerine kırmızı bez veya kırmızı yansıtıcı asılmalıdır. Arkadaşlarım iki buçuk şıkkını işaretliyoruz. Araca bağlanan römorkta aşağıdaki ikaz sistemlerinin hangisi çalışır durumda olmalıdır? Hangisi çalışır durumda olmalıdır diye bir soru geldiğinde de sinyal lambası şıkkını işaretliyoruz. Şekle göre hangi şerit sadece sollama yapılırken kullanılır? Hangi şerit sadece sollama yapılırken kullanılır? Arkadaşlar tabii ki orta şerit olacaktır. Öndeki araç yol kenarına park etmeye çalışırken arkadan gelen diğer aracın onu beklemesi durumu trafikte hangi temel değere sahip olunduğunu gösterir. Onu beklemesi durumu dediğine göre arkadaşlarım sabır şıkkını işaretliyoruz. Araç bakımının zamanında ve uygun şekilde yapılması aşağıdakilerden hangisine katkı sağlar? Tabii ki böyle bir soru geldiğinde de yakıt tasarrufuna katkı sağlar şıkkını işaretliyoruz.
yirmi altıdayız. Araç kornasının hangi durumda kullanılması zorunludur? Zorunlu olanı soruyor. Ne diyoruz? İlerisi görünmeyen dönemeçlere yaklaşırken gelişi haber vermede zorunludur. Seyir halindeyken araçtan yanık kablo kokusu alınırsa aşağıdakilerden hangisi yapılır? Araçtan yanık kablo kokusu alınırsa hangisi yapılır? Durulur, kontak kapatılır ve akü bağlantısı çıkartılır. Aşağıdakilerden hangisi silindire giren havayı temizler? Hangisi silindire giren havayı temizler? Arkadaşlar böyle bir soruda da hava filtresi şıkkını işaretliyoruz. Sorumuzu biraz küçültelim. Yetişkinlere yapılan dış kalp masajı uygulamasıyla ilgili olarak verilenlerden hangisi doğrudur? Arkadaşlarım doğru olan ellerin parmakları göğüs kafesiyle temas ettirilmeden, dirsekler bükülmeden ve göğüs kemiği üzerine vücuda dik olacak şekilde tutulması doğrudur. Aşağıdakilerden hangisi yakıt tüketiminin artmasında sürücüden kaynaklanan kusurdur? Dikkat edin, yakıt tüketiminin artmasında sürücüden kaynaklanan kusuru soruyor. Doğru olan şıkkımız aşırı hız yapılması olacaktır. Şekildeki trafik işareti hangisine yaklaşıldığını bildirir? Arkadaşlarım bu soruda ehliyet sınavında sıkça sorulur. Gördüğünüz gibi okul geçidine yaklaşıldığını bildirir. Suçun işlendiği tarihten itibaren geriye doğru beş yıl içinde sıfır elli promilin üzerinde alkollü olduğu ikinci defa tespit edilen sürücünün sürücü belgesine kadar süre ile geri alınır. Arkadaşlarım doğru olan şıkkımız iki yıl süre ile geri alınır olacaktır. Şekildeki soru işaretiyle gösterilen ve yolun yapısından kaynaklanan titreşimleri en aza indirmek üzere tasarlanmış olan sistem aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlarım böyle bir soru geldiğinde de süspansiyon diyoruz değil mi? Yani titreşimleri en aza indirmek için tasarlanmış olan sistemin adına bizler süspansiyon diyoruz. Sınavda çıktığında aman diyeyim yanlış işaretlemeyin. otuz dörtteyiz. Şekildeki yol çizgileri aşağıdakilerden hangisini bildirmez? Dikkat edin, yol çizgileri hangisini bildirmez diye bir sorumuz geldiğinde kesik çizgi tarafındaki yolun sadece ağır taşıtlarca kullanılacağını şıkkını işaretliyoruz.
otuz beşteyiz. Sorumuzu biraz büyütelim. Araçta elektrik devresini yüksek akıma karşı koruyan devre elemanı hangisidir? Arkadaşlarım böyle bir soru geldiğinde de doğru olan şıkkımız sigorta olacaktır. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi kavşaklarda üzerinde bulunulan yolun tali yol olduğunu ve ana yoldaki araçlara yol verilmesi gerektiğini belirtir diye bir sorumuz geldiğinde de yol verilmesi gerektiğini belirtir. Yani yol ver işaretini işaretleyeceğiz arkadaşlarım. Yerleşim yeri içindeki karayollarında aksine bir işaret yoksa motorlu bisikletler için azami hız sınırı saatte kaç kilometredir? Böyle bir soru geldiğinde de saatte otuz kilometredir şıkkını işaretliyoruz. Şekildeki trafik işaretini gören sürücünün aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır diyor. Dikkat edin, yanlış olanı soruyor. Arkadaşlarım şıkkımız aracının hızını artırması yanlıştır. Turnike uygulanmasında ilk bir saat içinde kaç dakikada bir boğucu sargı gevşetilmelidir diye bir sorumuz geldiğinde de arkadaşlar on beş yirmi dakikada bir boğucu sargı gevşetilmelidir. Ve son sorumuzdayız. Yani son notumuzdayız arkadaşlarım. Yaralanmalarda uygulanan genel ilk yardım kuralı hangisidir? Böyle bir soru geldiğinde de yarayı sargı beziyle kapattıktan sonra yaralı bölge sabit kalacak şekilde nakletmek şıkkını işaretliyoruz. Arkadaşlarım bugün sizlerle farklı bir video hazırladım. Notlar oluşturdum. Bu şekilde hazırladım. Sınava girmeden önce kanalımdaki diğer soruları da mutlaka çözerek sınava girin. Sınavda benzer ya da birebir soru yakalarsınız. Ne kadar çok soru çözerseniz sınavda o kadar çok soru tutturursunuz diyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.